Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizlerle beraber Prison Escape Simulator demo versiyon adlı bir oyun oynuyoruz. Bu oyunda e, bir hapishanede olacağız arkadaşlar. E, demo versiyonu olduğu için e, bize anlatımını göstermeyecek. Ben e, açıklamasındaki olduğu şey yazıyorum. Yani ne olmuş ne bitmiş. E, biz bir sahte bilet satıyormuşuz. Sahte konser bileti satıyormuşuz. Hapishaneye girmişiz. Bu kadar, açıklamasında böyle yazıyordu arkadaşlar. E, yeni oyun diyerek başlayalım mı sizlerle? Başlayalım. Çoğu YouTuber oynuyordu. Günler birbirine karışmaya başladı ve artık en sevdiğin oyunu oynayamıyor ya da favori dizini izleyemiyorsun. Buradan bur, buradan çıkman zamanı geldi. Kaçış yapmak için bir planı var. Onu hayata geçirebilecek misin? Aa, başlıyor. Oku eyle. Hapishanenin altında terk edilmiş bir mekan. Tamam. Ee, herhalde burayı kazacağız arkadaşlar. Beklentinin açıyorum. Evet, sandalyeyi al. Ne yapacağım bunu? Geri koy. He, burayı kıracağım. Oğlum bir şey söylemeyin, tamam mı lan? Dur, ben de çalamıyorum arkadaşlar. Ben de dur. He, tamam. Bak söylemeyin he. Tamam mı? Islık çalın bir şey olmuyor diye. Kırak arkadaşlar şunları. Arkadaşlar aslında günde iki tane video çekmem ama e, ben de böyle Steam'de gezinirken yarın ne çekeceğim diye Prison Escape adında bir oyun buldum ve e, şimdi çekesim geldi sizlerle beraber. Yani saat on birde falan asla video çekmezdim ben de. Ama bakalım, bakacağız. Toprağı. Oha, biz kaşıkla bu kadar kazılmıyor arkadaşlar da. Bu ne? Topla buldum kantin. Halıyı aç, açtım zaten. Oğlum bunlar ne? Altın külçe. Oha. Yuh. Bunlar ne anlamadım. Kazmaya devam edelim. Oğlum bu hazinenin altında daha önce neler vardı? beşte beş. Kapat şurayı. Envanterimiz dolu. Kaşığı ne yapacağız? Aletin parmaklarının yanındaki sıraya koy. Ana, bunları ne yapacağız? Koydum. Aleti yanının altına sakla. Toprak al. Ne yapacağım? Kumu to... Oha. E bu zaten... Oğlum bu yarım saate tıkanır o zaman. Gardiyanı çağırma. Oğlum bir dakika dur dur. Daha bunları yapmadık. Görür. Anlar falan. Gardiyanı çağır. Eyle. E, eşyayı gar... Aa, bu bulduğumuz eşyaları gardiyana satacağız. E, eşyaları sat. kırk sekiz tuvalet galiba. Ben ne yapayım onu oğlum? E, sat bakalım. Al.
Ver. E, ne yapacağım? Yüzde tıkla dikkatlice çık. Arkadaşlar bunun mobil mobil oyunu da var. Yani mobilden de bulabilirsiniz. Bilgisayar oynamak daha zevkli oluyor diye. E, ne yapacağım? He, bunları takas yapıyoruz bununla. Tamam. Anladım ben ya. Aa, kürek alabiliyoruz. Aldım. Arkadaşlar kürek aldım. Oha dur şak, sakla şunu. Ayva sakla şunu, sakla sakla. Oha böyle takas yap, yapacağız. Ben kürek aldım ve daha iyi kazacağım. Anladım ya. İşte tamam, oyunu şimdi çözdüm arkadaşlar. Harbiden çözemiyordum. Sakız çiğneyeceğim arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar falım sakız e, seven var mı? Ben de videoda sakız çiğniyorum. Gerçekten garibim. Yok videoda su içiyorum. Yok videoda bir şey içiyorum. Yok kahve içiyorum. Yok onu içiyorum. Şöyle. Evet, devam edelim arkadaşlar. Ee, ne yapacağım? Ben daha iyi bir crackle takas yaptım. Ve daha iyi küreğimiz. Oo, daha iyi. Daha iyi oluyor bu arada. Daha iyi kazıyor yani. Sabun buldum. Derine kazalım. Aa, bir sürü şeyler bulduk. Şimdi iple çıkıyoruz. Ya bu lan ne oluyor? Dur dur. Ne oluyor ya? Ya muhafız geri dönecek. Hadi lan. Ben grafikleri biraz düşük yapınca bile arkadaşlar yani nasıl diyeyim ee, kasıyor gibi birazcık. Yani benim en düşüğe çek. Arkadaşlar grafikleri ben önem vermiyorum artık. Ben ayarlayayım bir dakika onu ya. Düşük. Ha, ultra değil, ultra değil, düşük. Max düşük oluyor arkadaşlar, tamam. E, en düşük yok muydu be? En düşük de koyarlar. Eşyaları koyalım. Bunlara o kadar da şey vermeyecek. Gardiyan. Gardiyan. Gel. Gel. Sana şeyler satacağım. Muhafız görevden al. O ne alaka?
Pazarlık yap da var. Yap. <gasps> Pazarlık da yapabiliyoruz. Ama pazarlık şansı da var şimdi. Sen bunu bana yirmi altıya verirsin bak. Bir tane. Yes. Başarılı bir adamsın sen. Sevdim seni. Canına göreyim tamam. Hop bak hoppa. <laughs> Vallahi yakalanmayalım da. Daha iyi bir kürekle takas yap. Oğlum ben elle yürü git. Versene şunu. Enerji basıldı lan. Ne bu? Yok. yetmiş çok fazla. Bunu alabilirim belki. otuz ver. Hareket hızı çok iyi. Bakayım. Of, daha iyi hızlandım. Lan hücre hücrede dur. Dıt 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 dıt. Evet. Evet kazalım. Aç şunu. Alıştım oyuna. Versene hepsini ver. İşte bizim arkadaşlar daha iyi bir çantaya ihtiyacımız vardı aslında biz. Gerçekten salaklık yaptık. Yapma ya yani. Madeni para bulduk. Envanter ne kadar doluyor arkadaşlar. İşte koyacağız şunları. Koy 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 koy. Boşaltacağız. Tekrar geleceğiz. Böylecilikle iyi satar. Böylecilikle ya ben nasıl kelimeler söylüyorum ben. Uganda mıyım ben? Anlamıyorum. bin dokuz yüz yıllarda doğdum herhalde. Bot buldum. Bunlar nasıl çıkıyor burada ya? Yani baksana bunlar antik arkadaşlar. Ben bunları muhafaza satacağıma gider buradan çıkarım. Derim ki bunları size satayım, beni çıkartın burada. Onlar kesinlikle kabul eder bunlar. Antika bu çocuk nereden buldu diye hemen çıkartır kesin. Yani gerçi zaten oyun olduğu için arkadaşlar gerçek hayatta imkanı yok, böyle bir şey yok yani. Düşük enerji seviyem var. Ya abi hiç mi bir şey çıkmaz lan hadi. Üf ya. Şunu kapatalım. Ben bunu arkadaşlar ilk çıktım çıktığında mobilde oynamıştım. Ee, oyunu beğenmiştim. Dedim ki Steam var bende. Niye Steam'den bulmuyorum? Zaten mobil mobil versiyonu da çıkmış. Ee, Play Store'dan ya da App Store'dan bulabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben bilgisayardan oynamayı daha keyif alıyorum. Keyifleniyor yani. O tuşlar rahatlatıyor beni. Gardiyan gel. Bunlara var en az altmış verirsin değil mi? Bir sürü var bak. Pazara getirdim burayı. Satak. Kaç vereceksin? elli altı. Oo, çok iyi. Tamam kabul kabul. Pazarlık yaparsak şimdi vermez arkadaşlar. elli altı yani. Şu an biz kâra geçtik baya. Ben iyi iyi bir kürekle takas yapacağım.
Ah, hızlı olak. Versene kürek ver, acil acil kürek ver. Ver onu. Bunlar tuvalet kağıdıyla ne yapıyor? Herhalde lazım bunlar günde en az on kere tuvalet yapıyorlardı, götünü silmekleri içindir tabi. Lazım yani ha, lazım. Tamam ben yedi tane Allah muhafız geliyor. Koş koş. Şunu sakla. Bunu sakla. Yaka yakalanmayalım lan. Ayva yeriz yoksa arkadaşlar. Harbiden şimdi ben burayı pazara çevireceğim. Bir de ben bunu aldım ya. Bekle bekle. Gelsin bu. Hemen kapat git bakalım. Dur daha değil. Şuraya açalım şimdiden. Ver şunu. Of bu çok iyi kazıyor. Woohoo! E, hedefimiz arkadaşlar yeni bir çanta. Onu da yapacağız şimdi. Bu birinci bölümü çekiyorum. Hapishaneden kaçacağız ama demo olduğu için arkadaşlar e, yani demoyu sunacak bize, o yüzden yani tam tama kadar olmayacak herhalde. Şöyle ver şu, ver lan şunu. He, envanter doluymuş. Ver şunu. Bunu da ver. Aslında bana çanta lazım şu an gerçekten. beş çok az artık benim için. Full ben buna abandım yani. Küreye abandım. Benim iyi bir küreğim var aslında. Vardı. Hani bir tane daha çık lan. Şu okey. İyi. Hadi çıkarsın çıkarsın sen. Ya abi ya. Yok mu hiç? Dur lan. Kapat şunu abi. Hızlı hızlı kapat hızlı. Şunları al artık. Bak kürek de büyük ya. Çok fazla artık birikiyor arkadaşlar. Ver şunu. Ver lan. Uf ya. Gıcık ediyor. Ay yoruldum. Ay ne ya? Kız mısın sen? Kendime gelemedim tabii. Oh. Günde iki video nedir ya? Elim kolum yoruldu. Neyse sizin için. Yani beğenmeyi unutmayın. kırk iki. kırk iki artı. Tam elli oluyor lan. Çok iyi tamam. Pazarlık dur tam. Yo kırk dokuz oluyor. Ben pazarlık yapacağım dur. kırk üç olur mu? Ya senin o Allah'ım ya. otuz dört verdi. <laughs> Abi bu kadar ama bu kadar şerefsiz olamazsın ya. elli. Benim şuna ihtiyacım var. kırk bir. Bana yiyecek ver oradan. Ver hızlı ver. Ver ver ver. Daha iyi çanta lazım zaten bana. yüz. Neymiş bu? Uf iyi. Muhafız, muhafızı çağıralım. Gelsene muhafız.
Allah dur. Bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Başka bir yere gitsin. Evet gitti. Ee, hemen a, dur. Geç, uy- uyuyacak mıyız? X ile uyu. Uyu. Aa evet sabah olmuş. Birinci geceyi sağ salim sağ salim atlattık arkadaşlar. Evet. Kazıya başlayayım mı? Aa, bir dakika elli saniye var. Ben burayı var ya pazara çevireceğim şimdi. Bir de iyi çantayı alayım. Orayı ben var çok iyi yapacağım. Al şunu. Can ne alaka? Can ne işe yarayacak? Anahtar. Hadi hızlı be. Çık çık hadi. Şöyle bir altın bir şey çıksa antika çok güzel olur. Kaçı satarım bilmiyorum yani. Dur lan, iki tanesini veremedik. Arkadaşlar kanalıma abone olup videoyu ta, e, like atmayı unutmayın. Sizden güzel bir like bekliyorum bu video için. Bence güzel bir seri olacak. Ya daha beş tane koyduk be. Hemen de enerji azalıyor be. Abicim, abicim ya. Üf. Gıcık etti harbiden arkadaşlar. Koy şunu. Kapat. Şu toprakları koymak gerçekten rezalet yani. Düşünseniz arkadaşlar böyle kazı yapıyorsunuz gerçek hayatta. Tam önünüzde şurada inek var. Sınıfın ineği. Ee, size söylüyor ki gardiyan bey e, şey <laughs> e, sizden çok hoşlanıyorum bu arada. E, ar, e, önümdeki kişi kazı yapıyor diyor. Sonra yakalanıyorsunuz birden. Çok kötü olur ya, öyle öldürürüm ben onu, bıçaklarım. Zaten hapishanedeyim, iyice girerim yani. otuz yedi. Sen bana bunu kırka... Yok ben yok yeşil riske girmeyeceğim, kabulüm. Oğlum otuz yedi iyi lan. Ben on falan bekliyordum. O kadar da yetmiş üç gel. Çantayı ver abi. Sen çantayı ver. Git, gitsin şimdi. Hiç riske girmek istemiyorum bu oyunlarda. Versene şu çantayı bana acil. Hızlı hızlı. Hızlı hadi. Hadi hızlı, yirmi üçe de şey alacağım. Versene ekmek ver. on sekizde cepte kalsın abi. Artık bak arkadaşlar. Burada on oldu. Envanter seviyemi şöyle getireyim. Hı. Of.
Bu hapishaneden kaçacağım. Hareketini hızlandırmak için bir şeyle takas yap. Neyle? Envanterimde on olduğuna göre burayı pazarıma, pazara çevirme vakti geldi mi? Geldi abi. Al şunu. Abi benim iyi bir küreye de ihtiyacım var bu arada. Harbiden arkadaşlar. Şu enerji düşüp düşüp duruyor. Harbiden artık yeter artık ya. Oho, Şam'dan buldum. Gerçek mi sahte mi bu arada? Ördeği ne yapayım ben? Ördek bir tuvalet bile etmiyordur ya. Bedava veriyoruz yani. Hızlı be oğlum, ne ara bitti ya. Ama yeter artık. Sinir oldum, uyuz oldum ya. Tövbe tövbe ya. <laughs> Ama Şam'dan buldum ya, belki gerçek altınsa yani gerçek altınsa bilmiyorum, belki otuza gider. Hiç bilmiyorum. Koy şunu. Arkadaşlar bilgisayarınız yoksa mobilden de oynayabilirsiniz bu arada. Mobilde ücretsiz bir şekilde, tam sürümü bilmiyorum ama e, bulabilirsiniz mobilden ücretsiz bir şekilde. Ben Steam yokken, ben de daha giriş yapmamışken mobilden oynardım. Şunu çağırak bir. Gelsene. Geliyor. Gel bakak. E, gel bakak ne ya? Of. Sıkıldım artık kendimden. yirmi altı. Şam'dan zaten on beş ediyordur kesin. Bunlar gereksiz. Sen, sen, ben riske gireceğim arkadaşlar. Bu arada çok büyük bir otuz ikiye imkan yok, vermez zaten. Sen bana bunu yirmi, yirmi sekize verir, yirmi yediye verirsin. Heh, verir. Al, al, al. Aferin lan, verirsin böyle işte adam gibi. Akıllı ol lan, aklını keseriz. Hadi yürü. Serseriyiz biz oğlum. Yürü lan, görmeyeyim seni bir daha. Bu ne veriyormuş? yetmiş. Ne işe yarıyor bu? Ver. kırk iki kal. otuza bir şey var mı? Senin elli, bunu alabilirim belki. Şunu belki alabilirim. Benim şu an enerji arttırma için bir şey lazım var. O öyle bir şey var mı? Enerjini mesela arttırma gibi bir şey. Aa, buradan kaçalım lan. Biz niye hiç uğraşıyoruz bunu? Alalım. Tak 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 diye vuralım mı? Çıkalım yani buradan. Uğraşmaya gerek yok bence. Şöyle hızlıca. Bak, enerjiyi bitirmeden yavaşça sakince kazalım. İyi bir şeyler bulalım. Güzel şeyler bulalım bitirmeden. Enerjisi de maşallah çok hızlı bitiyor gerçekten. Yani daha yarıya indi be. Üf ya. Neyse. Gelişeceğiz arkadaşlar. Buradan da kaçacağız artık buralardan. Ne buldum? Oha, kadeh diye bir şey buldum. Altın gözüküyordu. Oha, kol saati buldum. yedi tane bulmuşum lan. Ben ne buldum?
Oha, bu ne? Arkadaşlar bir şey buldum. Tabut gibi bir şey. Tüm kapağı kazmadan açamazsın. O neydi ki? Anlamadım. O neydi ya? Öyle. Neyse. Tamam, dur. Allah'ım ya. Şunları bir koyak mı? İyi şeyler bulduk ya. Bunlar en az yetmiş ediyordur. Bizim de kırk. Oo, oh, zenginiz, tamam. Ben aklımdan düşünüyorum öyle yetmiş eder diye düşünüyorum. Çünkü kol saati var. Antika kol saati var. Şam'dan ay kadeh diye bir şey vardı. İyi yani, çok iyi bence. Tamam, şu muhafızı çağıralım. Envanter boş. Bak burada neler var, bak bak. Bir sürü şeyler var. Şu altınsa bak. Şu oha, iki tane bulmuşum zaten. Takas yapacağım da. Evet, elli beş. Abi yapma be. elli beş ne ya yavrum. Hadi kabul kabul. Muhafızı görevden al ne ya. Onu çok merak ettim. doksan yedi. Sen bir git şu yedi ile şey alırız, bilmiyorum. Bakalım şuna. Versene direkt, hızlı ver, hızlı hızlı. Tam beş buradan gitti, doksan iki. Hızlı hızlı hızlı. Bunu bilmiyorum. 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 Do yani doksan iki var kardeşim, zenginiz. Ya şunu hiç istemez. Şunu versen bana. Oha, maksimum enerji yirmi veriyormuş. Ver ver. Ver sen onu bana. Ver ver sen onu bana. yetmiş verdim bunun için. O neydi? Enerjim mi arttı şimdi benim? Anlamadım ben. <gasps> Hayır, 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 dur, dur, hayır, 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 dur, dur, Çek, dur. Neden? Ne yaptım ben? Dur. Hayır ya. <laughs> Muhafız gitti zannettim ben. Abi yapma be bunu. Hayır, bunu bana yapma. Ben halüsinasyon görüyor olayım da. Ya abi ya. Emek boşa gitti ama sen bana bunu yapamazsın ya. Üf ya. <laughs> Uf. Yani şu an ağlamak istiyorum arkadaşlar. O kadar tabuta kadar gelmiştik. Direkt kazıyorum. O tabut neydi? Neyin nesiydi hala bilmiyorum. Öğreneceğiz. Ya al. Üç tane ne yapayım ben? Bunlar ne oğlum ya? Allah'ım o gardiyana ben Allah razı olsun, sen çok iyi birisin. Dün dediğim güne sıçayım ya. Allah'ım ya.
Enerjimizi fulleriz. Yani bir daha tabuta gelmeye çalışacağız. Tabut neyin nesiydi? Ne olacaktı? Ben de bilmiyorum hiç. Şunu ver bana. Muhafızı çağır. Muhafız gel bir. Allah'ım ya. Üf, kaç tane vereceksin? on yedi. Al al sen on yediyi ver. Ver kardeşim. Hadi. Ben önüne geçsem zaten çok kötü haldeyiz. Hiçbir şey fark etmedi. Harbiden mal bu ya. Dur benim şu an buna ihtiyacım var. Hadi hızlı hızlı. Heh. Üzüldüm ya. Harbiden üzüldüm. Abi ya üzüldüm ya. Muhafız. Arkadaşlar yarın e, bu arada hmm, neydi? Unuttum ya. E, pazar, Pazar Simülatör'ün ikinci bölümü geliyor. Ben çok sevdim oyunu. Harbiden iyiydi yani. Nerede o? Allah dur dur. Dışarıda görecekti bizi. Ayvayı yedim ha. Ay ayvayı yerdim. Söyleyemedim bir an korkudan hiçbir şey. Hop şöyle. Altlara doğru kazacağım. Hadi ya şöyle envanteri bir onda on yapalım da sevinelim. Biz o yetmiş tane verdik ki bir şeye. O ne işe yarıyordu ben? Enerji seviyemizi kaç yaptı? Anlamadım ben hiçbir şey anlayamadım. Anlayamadım. Madem bozacaktın neden düzelttin beni? Kafamın içinde neden? Ha ben oha! Yine tabuta geldik arkadaşlar. Bu kadar hızlı mıydı ya işte? Bu arkadaşlar bu kürekle tabii en baştan başlayıp tekrar kazarsan olur tabii ki. Şöyle bir üstünü kazalım bebeğimin. Oğlum bu ne ya? Herhalde eskiden burada bu hapishane değildi, e, çatışma çıkmıştı kesin. Ben ondan eminim ama. Tabut da böyle. Hızlı geldik tabuta gerçekten. Şunları bir koyalım. Ya of, hızlı. Şunu al bir. Şöyle. Şöyle. Tamam, gardiyanı çağır bir. Ben hiç gardiyan olmak istememişimdir ya da nasıl diyeyim, hapis çalışanı. Hapis çalışanı ne? Ee, işte yani nasıl diyeyim? Gardiyanı çağıramazsın yazıyor. Ha, gün mü bitti?
Ay, gün bitmiş. Tamam, hızlıca. Aa, enerjim full. Dur, gardiyan bir şey istemiyorum. Dur, gardiyanı görevden al diyeceğim. Bakalım ne alacak. Dedim. Şimdi görevden alacaktım. Üstte bizim sıçımıza patlayacak. Sonra ayvayı yiyeceğiz. Dedim muhafızı görevden. Ha, o gardiyan, bu da muhafız. Muhafız kim oluyor abi? Muhafız kim oluyor? Şu tabutu bir açacağım abi. Dur, kazacağım. Ne olacak bakalım. Belki oyun bitecektir arkadaşlar. Demo olduğu için inşallah öyle olmaz ya. Üzülürüm. Şunu kazalım şöyle. Bronz heykel bulduk. Oha. Tüm kapağı kazmadan açamazsın. Nasıl kazacağız? Nasıl kazacağız ya? Şöyle. Arkadaşlar gerçekten az kaldı. Belki de oyun bitecek. Bilmiyorum yani. Hiçbir şey hazır değilim yani daha. Al şunu. Koy. Koy. Şunları koyak. Bronz heykel buldum bak. Buna en az ne diyeyim elli vermesi gerekiyor. Diğerleri zaten elli değil. En az yüz versin yeter benim için. Kaç? doksan üç. Allah'ım, tam tahmin ediyordum. Her şey zaten bronz heykel bizi kurtardı. Arkadaşlar yani tek diyeceğim bu kadar. yüz yirmi yedi güzel. Tamam abi. Sen bir git. Aa, dışarıdayım bak. Fark etmiyor ya. Buna kaç diyordun sen? Hmm, yüz bir düşüneyim. Al. Hadi veriyorum. Alıyorum. Ay, veriyorum ne alıyorum. Tamam. Bir de sen şunu ver hızlıca. Hadi lan, gelecek. Gelecek, ayva yeriz sonra. Sakla şunu. Tamam, hiçbir şey yok. Her şey yerli yerinde, okey. Tamam. Tut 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 tut. Evet, geldi. Git bakalım hemen. Ben de yeni şeyimle kazayım. Ne iyidir şimdi be. Bot bulduk. Madeni para.
Az kaldı arkadaşlar. Bitmesin lan. Yapma. Aa, oldu. Bravo, demoyu tamamladın. Tebrikler. Prison Escape yetki doğdu bitirdi. Tabutun ne olduğunu öğrenmek istersen dileğin isteği ayrıca tam sürmen şunları evet, çubuklar konu iyice. Ana hayır lan, demoymuş ya bu. İstek listesi şimdi. Böyle istemiyorum. Ana bu demoymuş arkadaşlar, tamam direkt bitirdik. Biz de görmüş olduk arkadaşlar. İşte bitirdik oyunu. Hepinize görüşürüz. Hepinizi öpüyorum. Videoyu like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.